Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Bugün Çiğköfte Spor ve Lahmacun Spor dinleme metninin etkinliklerini birlikte yapacağız. Sevgili öğrencilerim, lütfen önce dinleme metnini e, dinleyelim. Ona göre soruları yapalım. Anlamsız olmasın. Sağ üst köşede şu an paylaştım. Oradan dinleyebilirsiniz. Evet, metne hazırlık sorularımızı yapalım öncelikle. Spor karşılaşmalarının bireylere kazandırdıkları nelerdir? Evet, spor karşılaşmaları insanlara birlikte çalışmayı ve kurallara uymayı öğretir. Yani bir disiplin değil mi? Ayrıca spor yaparken daha güçlü ve daha sağlıklı oluruz. Eğlenirken yeni arkadaşlar edinmek de mümkündür yazabilirsiniz. İki. Okuldaki etkinliklere katılamayan veya katılmak istemeyen arkadaşlarınızı dahil etmek için, yani oyunu almak için neler yapabilirsiniz? Düşüncelerinizi paylaşın demiş. Evet, ilgilerini çekecek alternatif aktiviteler önerip onlarla empati kurarak neden katılmak istemediklerini anlamaya çalışabiliriz. Ayrıca onların da etkinliklerin planlanmasında söz sahibi olmalarını sağlamak katılım isteklerini artırabilir. Evet, görselleri inceleyerek metnin konusunu tahmin edin diye söylüyor. Şimdi metnin konusu ne olabilir? Görsellere baktığım zaman bakın burada ortopedik engelli iki tane öğrenci var değil mi sevgili öğrenciler? O zaman şöyle olabilir. Metnin konusu engellilerin spor yapması veya engellilerin spor hayatı gibi bir şeyler olabilir. İkinci etkinlikte metni dinlerken hoşunuza giden yerleri not alın demiş. Ben aldım. Dikkat çekebilecek önemli yerlere. Mesela birincisi burada herkesin tekerlekli sandalye üzerinde maç yapması fikrini düşünürler. Çünkü tüm arkadaşlarının eğlencesine dahil olmasını istemektedirler. Yani e, metinde e, ne anlatıyor? E, engelli birisine katmak için onlar gibi herkes tekerlekli sandalyede ne yapıyor? E, oyun oynayınca ne oluyor? Onlar da çok mutlu oluyor sevgili öğrencilerim. Burası önemli. İkinci kısımda yalnız maçta daha önce izlenilen diğer maçlardan farklı bir şeyler vardı. Bir kere oyuncular kendi aralarında çekişmiyorlardı. Bakın sporun e, en güzel yanı değil mi? üç. Çocuklar hayatları boyunca hiç bu kadar eğlendiklerini düşünüyorlardı. Maçın sonunda herkes birbirine sarıldı ve birbirini tebrik etti. Tüm oyuncular el ele tutuşarak izleyicileri selamladı. Sevgili, burası da çok önemli. Devam ediyoruz şimdi. Her metinde olduğu gibi anlamını bilmediğimiz kelimeler var. Tahmin ediyoruz. Tezahürat etmek ne demek? E, statlarda özellikle çok fazla maçlarda görüyorsun. Bağırmak değil mi? Kendi takımı lehine bağırmak gibi bir şey yazabilirsiniz. Avaz, yani sesinin gücü, avazımın çıktığı kadar diyoruz ya. Hevesle istek yazabilirsiniz. Bunun yanına arzu e, yazabilirsiniz. Veya bu aslında çok istemek şeklinde ne yapılabilir sevgili öğrencilerim? Yazılabilir. Burada da sözlük anlamları var. Bağırıp çağırarak, alkışlayıp tempo tutarak yapılan gösteri. Takımımıza tezahürat yaptık şeklinde yazabilirsiniz. Evet, avazda ses demek. Komşusuna avazı çıktığı kadar bağırdı. Evet, heves, istek demek. Evet, artık hiç hevesim kalmadı yazabilirsin. Veya İşte şurayı kazanmayı e, çok e, heves ediyorum. Mesela doktor olmayı çok heves ediyorum gibi cümlelerde yazabilirsiniz. Şimdi metne göre sorularımız var. Çocuklar Caner ile basketbol maçı yapabilmek için nasıl bir çözüm ürettiler? Ne yapmışlardı? Herkesin tekerlekli sandalye üzerinde maç yapması fikrini düşündüler veya teklif ettiler diyebilirsiniz. İki. Takımlardaki oyuncular birbirine nasıl davranıyordu? Birbirine gülümsemeyi ihmal etmiyorlardı. Ne bir hakarette bulunuyorlar ne de hoş olmayan bir cümle kuruyorlardı. Üçüncü soruda ise maçın sonunda neler oldu diye soruyor. Herkes birbirine sarıldı. Çok centilmence değil mi? Birbirini tebrik etti. Tüm oyuncular el ele. Şurayı yanlış yazıyor sürekli. El ele. Sevgili öğrencilerim. Bilgisayarda yazarken unutuyoruz bazen. Burayı düzeltelim. Tutuşarak izleyicileri selamladı. Evet, metnimizin konusu ve ana fikri. Konusu bir cümleyle metni anlatmak demek değil mi? Özel gereksinimli, bakın buradan kastımız nedir? Engelli değil mi? Orada o ortopedik engelli, ayakları engelli bir öğrencinin oyuna katılıp mutlu olması. Ana fikir, ana fikirde her zaman bize bir tavsiye var değil mi sevgili? Bunu hep söylüyorum. Bize çıkarılacak bir buradan mesaj var. Evet, herkesin eşit şartlarda katılabileceği etkinliklerin dostluğu ve anlayışı pekiştirdiğidir. Evet, dinlediğiniz metinde dostluk ve centilmenliğe örnek olan davranışlara yönelik düşüncelerinizi paylaşınız demiş. Dinlediğim metinde çocukların Caner'in de oyuna katılabilmesi için tekerlekli sandalyeyle basketbol oynama fikrini benimsemeleri dostluk ve centilmenliğin güzel bir örneğidir. Ayrıca maç sırasında birbirine karşı nazik ve destekleyici olmaları sporun birleştirici gücünü ve arkadaşlık bağlarını güçlendirdiğini göstermektedir. Evet, bunları da lütfen sizler kendiniz yazmaya çalışın. Bakın bunları el yazısıyla ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz şu şekilde. Burada ben tablette yazarken zorlanıyorum ama evet, sürdük sahaya değil mi? Bu şekilde ne yapabilirsiniz? Evet, iki güzel el yazısıyla yazarak iki güzel takımı, evet, her şekilde alacağız. Evet, değil mi? Dostluk maçını. Burada olduğu gibi sevgiler ne yapabilirsiniz? El yazısıyla bunları veya yan yatırabilirsiniz. Şöyle bakın. Böyle yan sevgiler. Böyle yazanlar da çok oluyor. Vur. Vur. İnlesin. Bakın şu şekilde yan yatırarak da yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim.
Evet, burada e, bizden e, ne yapmamızı istiyor? Şu sekizinci etkinlikte bildiğiniz bir spor dalının kurallarını arkadaşlarınıza anlatın demiş. Ben size burada voleybolun e, kurallarını yazdım. İşte altı kişiden oluşur. üç ön, üç arka sıra oluşur. Arka çizginin gerisine atılır. E, servis sırası her kazanılan sayı ile döner. Servis ile başlar. Top rakip sahaya geçer. Top file üzerinden geçmeli ve oyun alanına değmelidir. E, bir takım topa en fazla üç kez dokunabilir. Aynı oyuncu topa iki kez üst üste dokunamaz. Her set yirmi beş sayıya kadar oynanır. Fark en az iki sayı olmalıdır. Maç beş set üzerinden oynanır. üç adet, pardon üç set kazanan maçı kazanır. Fileye dokunmak, çizgi ihlali, çift vuruş, topu taşıma hatalıdır. Hatalar rakibe sayı kazandırır. Bunları yazabilirsiniz. İşte burada verilenlerle ilgili bakın. E, sorular gelecek. Şimdi burada ne görüyorsun? Basket, yüzme, burada kaykay değil mi? Bakın burada e, voleybol görüyorsun. Burada tenis görüyorsun. Burada futbol görüyorsunuz. Bunların adlarını bize zaten sormuş. Hemen burada evet bakın basketbol, yüzme, kayak, e, voleybol, tenis ve futbol görüyorsunuz. iki, altıncı görseldeki spor dalı. Bakın ne var? Futbol var değil mi? Bununla ilgili kısa bilgi istemiş. Futbol on bir kişilik iki takımın toplamda yirmi iki oyuncunun doksan dakika boyunca bir topu rakip kaleye sokmaya çalıştığı bir spor dalıdır. Oyunun amacı topu rakip kaleye daha fazla gol atarak kazanmak olup ayakla oynanan en popüler spor dallarından biridir. üç. Görseli verilen spor dallarının hangileri takım halinde yapılır? Evet, basket, voleybol ve futbol takımla, bireyseli sormuş burada da. Yüzme, kayak ve teniste ne yapılıyor sevgili öğrencilerim? Bireysel olarak kendi başımıza oynanabiliyor. Burada yine bir araştırma sorusu verilmiş. Günlük hayatta tükettiğimiz besinlerin vücudumuza faydalarını araştırınız. Araştırma sonuçlarını arkadaşlarınızla paylaşın diye söylemiş. Şimdi sevgilerim, düzenli olarak tükettiğimiz sebzelerin çoğu antioksidanlar ve liflerle doludur. Bu da sindirimi düzenler ve bağışıklık sistemini destekler. Balık yediğimizde omega üç yağ asitleri alırız. Bu da kalp sağlığımızı artırır ve beyin fonksiyonlarını destekler. Yulaf ezmesi gibi tam tahıllar enerjiyi düzenler ve sindirim sistemini destekler diye yazdım kısaca sevgilerle. Evet, tahin izledi metne geldik. Bunu da bir sonraki dersimizde hemen yaparız. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğer geçtiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın sevgilendirim. Görüşmek üzere.